Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Abi bu bölümde sizlerle beraber en son bildiğiniz gibi otuz bin iki yüz kupa olmuştum. Ve arkadaşlar bu kupanın sezon sonu ödülünü alacağım. Bu aynı zamanda arkadaşlar benim bu zamana kadar oyunu oynadığım süre boyunca abi aldığım en yüksek yıldız puanı olacak. Bakalım kaç yıldız puanı alacağım abi, hemen videoyu geçelim ama bu rekor bölümü özel. Mutlaka rekor bir like atıp hala abone değilseniz altı yüz bin artık ittirdiğiniz zaman gelecek yani. O yüzden ittirmek için de abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçelim. Evet, şimdi buradan başlatıyorum arkadaşlar. Bilerek ki o ödülleri teker teker görelim. Crow'dan başlattı babacım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bin kupalı da search yapmıştık bu sezon. Bildiğiniz gibi bin üç kupa search yapmıştık. O search'ün de ödülünü aldık az önce gördünüz. Ve şu an geliyor abi. Muhtemelen sekiz bin beş yüz civarı ya. Şu an fikirlerinizi yazabilirsiniz. Oha! Abi dokuz bin neredeyse yıldız puanı aldık. Kupa Ligi bitti diyor. Sezon so- Aa, değişmiş burası. Kupa Ligi bitti diyor arkadaşlar, bakın. Bu eskiden zannımca sezon sona erdi falan yazıyordu orada değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Sezon sona erdi gibi hatırlıyorum ben. Artık orada Kupa Ligi bitti diyor abi, gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar şöyle bir göstereyim sizlere. Bir dakika kanka. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Ee, yani burada arkadaşlar Surge'ü ben bin kupa yapmıştım. Oradan üç yüz yirmi geldi. Onun haricinde dokuz yüz olanlardan arkadaşlar kaç gelmiş? Bu sekiz yüz doksan yedide kalmıştı. iki yüz altmış oradan gelmiş. Mesela dokuz yüz olanlardan da iki yüz seksen gelmiş abi, gördüğünüz gibi. Ee, güzel ödüller. Gerçekten tatlı ödüller aldık. sekiz bin dokuz yüz kırk yıldız puanını buradan çektim ve kırk bir bin yıldız puanımız oldu abi. İnanılmaz gerçekten. Aa, bu ne lan? Hmm. İlginçmiş. Son şans. Bunu alayım almayayım arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazın abi. Alayım almayayım mı? Sizin isteğinize göre hareket edeceğim, onu söyleyeyim. Neyse. Bu arada arkadaşlar kupamın yirmi yedi bin dokuz yüz olduğunu görüyorsunuz. Metal'i aldım abi yanıma. yirmi yedi bin dokuz yüz, neredeyse yirmi sekiz bin kupaya sıfırlandı. Ve oradaki mor simge gerçekten çok tatlı oluyor abi. Çok tatlı duruyor daha doğrusu. Ve yıldız puanımız da kırk bir bin oldu. Yıldız puanıyla alınacak başka kostüm kalmadığı için arkadaşlar sizce bunu alayım almayayım mı? Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Evet, hemen ilk maçtan Metal'le beraber başlıyoruz. Ya bu saatten sonra arkadaşlar herhangi bir videoma elli bin like ve üzeri gelirse dediğim gibi Türkiye birinciliğine kasacağım. Bu sözüm var sizlere. Onun haricinde artık arkadaşlar Nonolive canlı sayfam üzerinde sizlerle beraber tüm karakterleri artık otuz rütbe yapma gibi bir hedefim var. otuz bin kupadan sonra artık otuz rütbe yapmak istiyorum tüm karakterleri. Ee, hedefim bu yönde. Ee, onuncu bin kupa karakterimde inşallah Nani olacak abi bu saatten sonra. Ee, Nani'yi bin kupa yapmak istiyorum açıkçası. Ee, Nonolive canlı sayfamda da dediğim gibi Nani'yi ilk bin kupa yapacağımız karakter olacak bu sezon için. E, totalde de onuncu bin kupalı karakterim olacak. Valla bu sezonki hedefim bu yönde. Nani, e, belki Leon arkadaşlar bu sezon e, başka da gelecektir tabi. Of, orada manyak vurdum adama. Hocam bir saniye, hop aldım onları, güzel, Allah bereket versin. Yani ilk önce dediğim gibi Nani'yi bin kupa yapmak istiyorum. İstiyorum metal, geri kaç kanka. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yani bunu da bin kupa yaparsam da onuncu bin kupalı karakterim olacak, o da G G. Hocam aklınızı bile alırım, hiç düşünme öyle bir şey, hiç düşünme. Elimde kim var sen biliyor musun?
Babalar gibi lag dansını da yaparız. <laughs> Çok iyi ya. Kanka buradalar buradalar. Gel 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 gel. Metal buradalar lan. Oğlum nereye gidiyorsun Metal? Benden ayrı takılma. Gel gel buradalar ya. Aga be. Neyse ölmesin de abi. Nereye gidiyorsa gitsin. Ya ölmesin de hocam. Ölürse üzülürüm. Ölme. Öldü mü? Bakıyorum. Of. Aga herkese tek atmaya başladım. Çok sinirlendim bu duruma. Ölme ölme ölme. Kanka ben bunu öldürmeye gidiyorum. İzin var mı? Oğlum kimseye vuramadım artık. Ohoho! Çok iyiydi. Çok iyiydi. Like atmayanlar hala şu an like attılar bence. Ben öyle gördüm ya, bilmiyorum. Ben öyle gördüm. Bak bak bak. Hop. Hadi gel al, hadi gel al. Hadi gel al, hadi. Hadi yapsana bunu dostum. Hop gitti mi o? Allah kahretsin ya. Dur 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 dur. Vurdum vallahi gitti, o da gitti hocam. Bütün map'i almam hatırına like'ımız yok mu be? Gerçekten bir de şunu alırsam sanırım bu videoya yirmi bin like gelir ya. Dur bakayım, sen elleme be, sen elleme be, sen elleme be. yirmi bin like. Vallahi şu an yirmi bin like olduğunu sezer gibiyim. beş yüz tane kill aldım video içerisinde. Devam edelim hemen ikinci maçta abi. Güzel bir ilk maç, dediğim gibi Nani'yi bu sezon onuncu bin kupalı karakterim olaraktan ilan edeceğim. on birinci bin kupalı karakterim arkadaşlar Leon olacak gibi duruyor. Sonra Emz'i aslında yapmak istiyordum aslında. Ben Emz'i sekiz yüz elliye kadar çıkartmıştım ama sonra toplam kupaya kasmaya karar verince o öyle kaldı. Emz'i yapabiliriz ama arkadaşlar şöyle bir durum var Emz'de. Aksesuarı çöp olmuş abi. Yani gerçekten çöp olmuş. Bilmiyorum, o yüzden oynama keyfi de vermedi bana Emz. Oynadım yani Emz'de ama oynama keyfi de alamadım Emz'den. O yüzden hani Emz yerine şey düşünülebilir. Gale düşünülebilir bin kupa. Ya bu sezon dört tane ya da beş tane bin kupalı karakter yaparım. Dediğim gibi birinden iyi olur. Diğeri abi e, Leon olur. Ha B arkadaşlar, B de önemli ya. Abi B de gerçekten mükemmel oldu. Ya daha doğrusu B de mükemmel oldu derken B mükemmel olmadı da B'nin kostümü gelecek abi. O yüzden mükemmel olacak B. Yani B de bin yapabilirim. Onu da söyleyeyim. Yine aynı zamanda e, bin değil de e, Türkiye birincisi yapmak istediğim bir diğer karakter de Tik abi. Tik'i de Türkiye birincisi yapmak istiyorum. Sanırım dokuz yüz yaparsak o da Türkiye birincisi olacaktır. yedi tanemiz oldu. Ya bu sezonki hedefleri söylüyorum arkadaşlar sizlere. Bildiğiniz gibi hedefler bu yönde. Mesela sizler de bu sezonki hedeflerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz abi. İlla ki hedefleriniz vardır oyunla ilgili bu sezon için yapmak istedikleriniz. Kupa rekoru olur, ne bileyim bir karakteri işte belli bir rütbe yapmak olur, şu olur, bu olur. Mutlaka bir hedefiniz vardır diye düşünüyorum ben. G G'sin kanka sen. Hop geçmiş olsun kardeşim. Allah kahretsin, o neymiş lan? Oğlum o neymiş lan, öldürecek ya lan bizi. Aga be lan, kaçıncı olduk biz? Kaç olduk abi? Ya üç olduk ya. Bir maçla daha devam etmeye devam ediyoruz. Videoya like attığınızı düşünüyorum değil mi? İki maçtan sonra özellikle. Ee, ben öyle düşünüyorum yani. Evet. Şu maçı da kazanalım ya. Yani en azından artık kupa alalım. Bir de sezon başı diye arkadaşlar şu an full güçlü adamlar geliyor yanımıza. O, vurma vurma vurma. Vurma, aferin sana. Uslu ve akıllı bir çocuk ol. Yani sezon başı diye abi çok güçlü rakipler geliyor, onu söyleyeyim.
Ee, bak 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 görüyorsun değil mi bak. Keko'yu gördün değil mi? Ya arkadan ne vuruyorsun kardeşim ya? Hayırdır yani ya. Arkadan vuruyorsun sonra Fuat abi özür dilerim çekeceksin az sonra. Ben bilmiyor muyum? Biliyorum. Gel lan. Pem öleceksin ya. Seni var ya ziyadesiyle memnun edeceğim. Gel buraya gel gel. Bak nasıl kaçıyor. Bak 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 toparlak ablama bak. Bak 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 teyzeme bak teyzeme. Bak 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 maşallah maşallah. Maşallah ya. Bir dakika lan dur lan dur lan. Ay öldürdüm öldüm öldürdüm öldüm. Bırakma onu bırakma bırakma metal bırakma. Dört tane var metal. Metal bırakmayaydın ya. Açsaydın kalkanını gitme diyeydin. Ne yapıyorsun? Keşke bırakmasaydı. O neymiş lan orada? Kanka onu öldür orada. Doğmuyor. Aynen güzel tamam. Güzel bırakma dedim orada bıraktı ama bunu nereden gördü o ben anlamadım ama güzel oldu. Tamam ben de orada Pem'i en azından öldürmüş oldum. Bence şu an gayet iyiyiz. İkinciyiz. Babalar gibiyiz abi, sıkıntı yok o yüzden. Şu arada e, bu arada arkadaşlar şu arada neymiş lan? Bu kalkan olayı gerçekten muazzam bir şey ya. Evet güzel bir taktik, güzel bir taktik. Onu aldın, onu aldın, onu aldın, metal onu aldın. Onu aldın reis. Gitti mi o? Gitmedim baba ya. Ulan ama gitseydi ikinci olabilir, birinci olabilirdik ama gitmedi abi. Ortam mokoko. Son bir maç daha yapacağım abi. Arkadaşlar şu an takım buldu ama yani işte şöyle anlatayım. beş dakikadır falan bekletiyoruz oğlum. Sanki bin kupaya kastık anasının karakteri. Çok da yükselmedi ki. Niye böyle oldu? Allah Allah. Sanki bin kupa yaptık anasının karakteri de bekletiyor bize. İlginç. Öleceksiniz lan. Oğlum elimde kim var sen biliyor musun? Aklını alırım adamın lan. Oo baba. Üf be ne yaptın ya? Gel beni beni al hadi gel beni al gel. Gel o çocuğu aldın gel beni al gel. Hadi gel. Ne oldu yemedi mi gel. Gel ne oldu gel. Ay gitti. Beni aldı bu arada. Sen de onu alırsın kanka. Rahat ol. Rahat ol rahat ol rahat ol. Yapma yapma yapma. Of son anda öldü öldü ölsün ölsün ölsün. Baba ben geleyim lütfen ya. Aga be ben onu alırım herhalde ya arkadaşlar. Dur bakayım. Oo sıkıntı büyük sıkıntı büyük sıkıntı büyük. Gelsin gelsin gelsin. Sal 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 sal. Baba beni alacaklar her türlü. Sen kaçmaya bak Metal. Kaç kaç kanka. Buradan kaç. Buradan yol al kanka. Yol al reis. Yol al yol al yol al. Abi sıkıştı ya. <clears throat> Aa, yapabildim yok. Evet hemen bir son maçta da devam ediyoruz arkadaşlar. Metal'le beraber. Ee, ama uzun maç buluyor yani sanki bin kupa yapmışız gibi karakteri ya da bin kupa dokuz yüz ellilerdeymişiz gibi zor maç buluyor. Ben anlamadım bu işi. Herhalde sezon başı olduğu için arkadaşlar rakipleri de güçlü atıyor şu an. O yüzden de bekletiyor bizi bir tık. Dur bir dakika ben onu alırım her türlü. Tamam orada da var biliyorum onu da, onu da biliyorum. Dur bekle. Ya siz gelmeseniz olmuyor değil mi oğlum, bir durun ya. Bir şey yapıyoruz kardeşim bir dakika ya. Kardeşim biz adam almaya çalışıyoruz birader. üç taneniz var diye adam mı oldunuz? Bak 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 ya bak. Bak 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 çocuğa bak çocuğa bak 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 bak. Yedi bir tane benden. E ne oldu geri basıyorsun hani? Ne oldu erkektin. Kraldın hani. Sana bir şey olmazdı ne oldu? Oo reiste çok az var lan, basalım mı buna? Kanka reiste çok az var.
E ne olacak şimdi? Hadi bakayım. Gittin nereye kadar gidebileceksin? Hadi geçmiş olsun sana. Nasıl olacak şimdi? Bana birisi bu olayı anlatsın kardeşim. Hayırdır buraya şey yapıyorsunuz da yapıyorsunuz yani ha. Hayırdır? Metal Show bekliyorum hadi canım. Burada bir yerde. Hop bekle tamam ben de ben de ben de. Şurada. Yok lan burada. Öldü bu sefer öldü. G G. E tamam Gale kaldı. Gale al onları kardeşim. Aa uçtu ya. Uçtu terbiyesiz herif uçtu. Uçtu uçtu kuş uçtu baby. Geliyorum yanına geliyorum. Yanına geliyorum kardeşim. Nereye zıpladıysan hop diye yanına gelirim. Seni affetmem kanka. Seni affetmem. Öldü. Baba nasıl ölmüyorsun ki ya? Metal öldürdü onu. Crow çıktı piyasaya. Baba onu öldürün bizi değil. La oğlum bizi değil, mal mısınız siz? Hele şükür abim tamam. Lan adamlar bizi öldürüyordu. Bok yoluna biz gidiyorduk lan. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Nani'yi de artık bu saatten sonra e, söylediğim gibi bin kupaya kasacağım bu sezon. bin kupaya kasacak karakterler arasında olacak. Hatta e, ilk bin kupa yapacağım karakter olacak bu sezon için ve totalde de onuncu bin kupalı karakterim olacak. Metal'e teşekkür ediyorum videoya katıldığı için. Video bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. E, Nonolive canlı yayın sayfama gelmeyi ve bu videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın diyeyim. Ben buradan kaçayım. Hoşçakalın. Bay bay.